Baylar bayanlar, kayacak merdiven bulamayanlar, sizlere bir manimiz var, dinleyiverin gari. Kıl olmadan dinleyiverin gari. Gari de gari, hayret bir şey oluvermeyin gari. Gari de gari.
Vallahi Hakim Bey, biz namusumuzla para kazanalım dedik. Ama bu ülkede namusunla para kazanmak çok zormuş. Onu gördük.
Ne yaptınız siz?
Ne yaptık Tayyar abi?
Çakallık yaptınız.
Allah'tan Tayyar abi gibi abilerimiz vardı da bir şeyler öğrendik hayata dair. Hadi dedeler bekliyor nineler.
İşte sizi bu kötü yola sevk eden şey sistemin ta kendisi.
Madem çakallık yapmayacağımıza söz verdik,
Alkolü bırakma merkezi buyurun.
o zaman halkımız için mücadele edeceğiz. Behzat A, B, C, Ç.
Ulan bir yere bir şey koyamayacak mıyım ben? Bir yere koyduğum bir şeyi hemen yalayıp yutmak zorunda mısın lan? Hikmet!
Yanıyorum Mehmet abi! Kayınço Gökhan Show başlıyor.
Size yeni animation ekibimizi sunuyorum.
Hikmet.
Köfte.
Muhasebeci.
Necmi. Köfte.
Hikmet.
Gökhan.
Gökhan!